Bu eserimiz vatanı, milleti, devleti, dini, bayrağı için gözünü kırpmadan seve seve şehit düşen askerimiz Hasanlar, Ahmetler, Mehmetlerin adıdır. Doğuda sınır harekatı adı altında yapılan operasyonda bunlardan biri idi. Maraş yöresinde Hasan isminde bir askerimiz, evli, bir buçuk yaşında çocuğu olan şehidimizin şöyle bir anısı geride bırakılarak bu esere vesile olmuştur. Hasan askerimiz şehit düştüğü yerde iki avucuna toprak alır. Başına gelen arkadaşları şehidimizin elinde toprak olduğunu görür. Dökmeden askerimizi tabuda kor, bayrağımızı sarar, memleketine gönderirler. Şehidimizin cenazesi köyüne geldiğinde hanımı ağlayarak tabutu açıp son bir defa daha yüzünü görmek için açtığında yumuk ellerinde toprak olduğunu görür. Nihayeti askerimizin defni yapılır.
Hanımı, yani askerimizin eşi, bir buçuk yaşında çocuğu oğlu uyuturken çocuğunun kulağına bir şeyler mırıldanır. Bunu da Ozan Devai şöyle dile getirir. Senin baban askeriydi, sınırdan öte varmışlar. Kahrolası o katiller o. Asker babanı vurmuşlar. Kahrolası o katiller o. Asker babanı vurmuşlar. Uyu oğlum aman aman, uyu sen de büyü hemen. Nedim baban şehit olmuş o. Sen yerine yetiş hemen. Nedim baban şehit olmuş o. Sen yerine yetiş hemen. Arkadaşlar görmüşler, hemen, hemen yanına varmışlar. Babayın, babayın o tabutuna güzel, güzel bayrağı sarmışlar. N'oldu oğlum, n'oldu oğlum bize n'oldu? Babayın, babayın tabutu geldi. Eğer, eğer sorarlarsa sana, de ki, de ki babam şehit oldu. Devayımdır Anadolu'm, sana derler şehit oğlum. Babayın avucuna baktım, avuçları toprak dolu. Babayın avucuna baktım, avuçları toprak dolu. Oğlum uyusun büyüsün, babasının yerini alsın.
Neydim baban şehit olmuş oy, vatanın başı sağ olsun. Neydim baban şehit olmuş oy, vatanın başı sağ olsun.